Büyük beyaz köpek balığı, Lamnidae familyasının bir köpek balığı türüdür. Boyu altı metreye, ağırlığı bir nokta yedi tona kadar ulaşabilen bu köpek balığı, bütün dünyadaki ılıman sularda, dolayısıyla Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında bulunur. Bazı kaynaklarda Karadeniz'de de bulunduğu belirtilir. Bu beyaz köpek balığının Akdeniz havzasındaki temel besinleri orkinos balıklarıdır. Ancak orkinos balıklarının neslinin azalması sonucu yunuslar ile beslenmeye ağırlık verdikleri tahmin edilmektedir. Balina, yunus, diğer köpek balığı türleri, deniz kunduzları, foklar, penguenler, tuna balığı en favori yiyeceklerindendir. Avına alttan yaklaşarak öldürücü vuruşunu yaparken de avını ısırarak uzaklaşır. Avının kan kaybından ölmesini bekledikten sonra avını yer. Diğer köpek balıkları gibi çiğneme yeteneği yoktur. Avını parça parça kopartarak ya da tüm olarak yutar. Büyük beyaz köpek balığının yediği büyük bir av onu bir iki ay idare edebilir. Japon örümcek yengeçleri Büyük Okyanus'ta yaklaşık olarak altı yüz yedi yüz metre derinlikte yaşayan yengeç türüdür. on bacağı olup her bir bacağı üç dört metreyi bulabilmektedir. Japon örümcek yengeci yengeç türlerinin en büyük canlılarıdır. Balina köpek balığı devasa büyüklükte zararsız bir köpek balığıdır. Tüm denizlerde görülmekle birlikte başlıca yaşam alanı tropikalardır. Gri veya kahverengi olan gövdesinde küçük noktalar ve beyaz sarı ince dikey çizgiler bulunur. Gövdesinin alt kısmı açık renklidir. Dişleri oldukça küçüktür. Ufak balıklar ve plankton ile beslenir. Yaşayan balıkların en büyüğüdür ve bilinen en büyük balina köpek balığı on üç virgül yedi metre ve otuz altı tondur. Ortalama dokuz metre büyüklüğündedir. Ancak bunun iki katı büyüklükte olanlarına da rastlandığı yönünde raporlar bulunmaktadır. Genellikle yüzeye yakın yüzen tembel bir hayvandır ve gemilerle çarpıştığı görülmüştür. Birçok insan balina köpek balıkları nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Kürek balığı, kemikli balık türlerinin en büyüğü olan balıktır. Görüntü olarak yılan balığını andıran kürek balıkları eski zamanlardan bu yana deniz canavarı masallarından da ilham kaynağı olmuşlardır. Ağ veya oltaya hemen hemen hiç yakalanmayan kürek balıklarının karaya vurmuş en uzun örneği yedi virgül altı metre boyunda ve iki yüz yetmiş iki kilogram ağırlığındadır. Çok eski bir Japon efsanesi de kıyıya vuran kürek balıklarının deprem habercisi olduğundan bahsetmektedir.
İspermeçet balinası tüm okyanuslarda yaygın olan balina türüdür. Yetişkin erkekler yazın kutup sularına göç eder. Akdeniz'de görülen en yaygın balina türüdür. Türkiye'de görülmüş dört balina türlerinden biridir. Erkekleri on beş yirmi metre ve kırk beş yetmiş ton aralığındadır. Dişiler ise dokuz on üç metre ve on beş yirmi ton ağırlığından oluşur. Sırtı koyu gri, mavimsi siyaha kadar değişir. Karın kısmı beyazımsıdır. Başı alışılmışın dışında iridir ve vücut büyüklüğünün üçte biri kadardır. Baş küt ve alt çene dardır. Beyni yaşayan memeliler arasında en büyük beyindir. Sırt yüzgeci yerini belirsiz bir tümseğe bırakmıştır. Kuyruk yüzgeci geniştir. dört virgül altı metreye kadardır ve dalarken suya vurulur. İspermeçet balinası dişli balinaların en büyüğüdür. yirmi metreye kadar olan boyu ve elli tona kadar olan ağırlığıyla gerçek balinagiller ve çatal kuyruklu balinagillerin üyeleriyle büyüklük bakımından yarışırlar. Çok büyük olan başında yalnızca dişlerle donanmış çenesi vardır. Dünyanın en büyük sesli hayvanıdır. Şekilleri biraz da olsa dikdörtgene benzer. Kuzey Pasifik dev ahtapotu kafadan bacaklılar sınıfının büyük bir üyesidir. Çoğunlukla Büyük Okyanus'un kuzey bölümlerinde görünür. Yaklaşık altmış beş metre derinliğinde görülen bu ahtapot türü kanıtlanmaya çalışılmakla birlikte en büyük ahtapot türüdür. Ağırlık rekoru iki yüz yetmiş iki kilogramdır. Bir kolunun uzunluğu dokuz metre olabilir. Karides, yengeç, deniz kulağı, midye ve balık dahil neredeyse tüm deniz ürünleriyle beslenebilir. Bu balıkların arasında köpek balığı da bulunur. Bir beyaz tepeli resif köpek balığını avlarken kaydedilmiş görüntüleri vardır. Çatal kuyruklu balina, oluklu balinagiller familyasına ait bir balina türüdür. Gök balinadan sonra yaşayan ikinci büyük balina, ikinci en büyük canlı türüdür ve yirmi yedi metreye kadar büyüyebilirler. Dünyadaki okyanuslardan her birinde yaşayan oluklu balinalar, kutupsal iklimden tropikal iklime kadar her türlü suda yaşamlarını sürdürebilirler. Bulunmadıkları kısıtlı yerler okyanuslardan uzak, hareket olanağını azaltan kuzey ve güney kutuplarındaki yüzen buz kütlelerinin olduğu alanlardır. Popülasyonlarının en büyük olduğu yerler ılıman sulardır. yirminci yüzyılda kontrolsüz avlanmaları sonucu bugün sayıları oldukça azdır. Bu nedenle koruma altındaki türler arasında yer alırlar. Uluslararası Balina Avı Komisyonu bu türün avlanmasına ilişkin bir erteleme kararı yayınlamıştır.
Dev isopod, tesbih böceği familyasının en çok bilinen üyesidir. Bahçenizde görebileceğiniz minik tesbih böceklerinin yakın akrabası olan dev isopod, okyanus diplerini süpüren etobur bir kabuklu deniz canlısıdır. Okyanus dibinde yiyecek bulmak aşırı derecede zordur. Bu nedenle küçük omurgasızlar da dahil olmak üzere yukarıdan dibe düşen ne varsa yerler. kırk santimden uzun olan dev isopod, kabuklu deniz canlıların en büyüklerinden biridir. Tehlikeli anında top şeklini alırlar ve güçlü kabukları ile korunma sağlarlar. Dünyanın tüm denizlerde bulunan isopod altı yüz on metreden fazla derinliklerinde yaşarlar. Bir zamanlar efsanevi yaratıklar olduğu sanılan dev kalamarlar, derin okyanuslarda yaşayıp çok büyük boyutlara ulaşabilen deniz yumuşakçalarıdır. Erkek kalamarların boyu on metreye kadar ulaşabilirken dişiler için bu oran on üç metreye kadar çıkmaktadır. yirmi beş metre uzunluğa ulaşan örnekler olduğunu öne sürenler olsa dahi bu tip bir varsayımı destekleyecek herhangi bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Sahip oldukları uzunlukların önemli bir kısmını kafalarına bağlı iki adet kola borçlu olan kalamarlar, doğadaki en büyük rakipleri olan kaşalot balinaları ile karşılaştırıldığında ağırlık olarak oldukça zayıf kalabilmektedirler. Ölçülen en yüksek ağırlık dişilerde iki yüz yetmiş beş kilogram, erkeklerde ise yüz elli kilogramdır. Dünya üzerindeki en büyük gözlerden birine sahip olan dev kalamarın bir gözünün çapı otuz santimi bulunmaktadır. Beslenirken avını yakalamak için kullandığı kollarının üzerinde yüzlerce vantuz bulunur. Avını hem bu vantuzların emici kuvveti hem de bu vantuzların etrafında dizili küçük dişler sayesinde yakalayarak ağzına doğru çeker. Doğal ortamdaki tek düşmanları kaşalot balinaları olan dev kalamarlar vücutlarındaki amonyak fazlalığı nedeniyle eti insanlar tarafından makbul görülmemektedir. Mavi balinaların en büyükleri otuz üç metreyi bulan boyu ve yüz elli tonu geçebilen ağırlığıyla yaşayan en büyük hayvan olduğuna inanılan bir deniz memelisidir. Balinalar takımının dişsiz balinalar alt takımına dahil türlerden olan gök balina, Arktis okyanus dışındaki tüm dünya denizlerinde yayılım gösterir. Daha çok tek başına ya da anne yavru çift halinde yaşar. iki üç yılda bir ve yaklaşık bir yıllık gebelik süresi sonunda tek yavru doğuran gök balina, dünyanın ispermeçet balinasından sonraki en yüksek sesli ikinci hayvan türüdür. seksen yıla kadar yaşayabilecekleri öngörülen gök balinaların tek doğal düşmanı ise katil balinalardır. Diğer dişsiz balinalar gibi gök balinalar da temelde zooplankton avlayarak beslenir. Balina avcılığının ilk dönemlerine göre küçük ve yakalanması kolay olan ispermeçet ve benzeri balinaların nüfuslarının çok azalması sonucunda balina avcılarının gözü daha büyük balinalara çevrilmiştir. bin sekiz yüz altmış dörtte buharlı gemiler ile büyük balinaları avlamak için özel olarak tasarlanmış zıpkınların balinacılıkta devreye girmesiyle birlikte Gök balinalar da hedef haline gelmiş ve Uluslararası Balinacılık Kurulu'nun bu canlıların avlanmasını bin dokuz yüz altmış altıdaki yasaklayışına kadar geçen yüz yıllık dönemde de küresel nüfusları yüz yıl önceki nüfuslarının yüzde birinin altında inmiştir. Daha fazla video için abone olabilirsiniz.